Ruh kelimesi burada kullanılıyor. Yani ölü ceset, ölü bebek diyelim. Ruh varsa diriliyor. Ruh gelmedi mi çocuk ölü doğuyor. Yani insana ruhun hayat verdiği gibi Kur'an da insana hayat veriyor. İnsanı insan yapıyor. Efendim topluma, milleti, insanlığa karşı. E, medeniyet, uygarlık diyorlar. Bütün e, küffar-ı alem girdiği yerlerde kadın, çoluk, çocuk katlediyorlar. İnsanlığı mahvediyorlar. Bakın vahşileşmiş, ruhsuz yani. Şimdi insana ruh veren nedir? İslam. İslam'ın ruhu. İslam yaşat der, hayat ver der, adaleti tesis et der. Aç kal, karşındakini doyur der. Yanlış İslam'ı yaşayan, uygulayanlar beni bağlamaz. Dini yanlış yapanlardan böyle İslam olur. Değil ki zaten. Ben o niye bana misal veriyorsun? Bana işin doğrusunu misal vereceksin. Aslını misal vereceksin. Allah Celle Celaluhu hayat veren, insanlığa faydalı, müfit, önce Allah'a kul, sonra Habibine ümmet, sonra insanlığa, mazluma, mağdura, fakire, yetime, muhtaca yarayacak güzel işlerle hayat veren güzel bir iman, İslam hepimize nasip eylesin. Ne kadar güzel ayetler geldi ya. Ve kezalike evhayna ileyke ruhan. Sana biz ruh, ruhu vahyettik. Yani vahye, Kur'an'a Allah ruh diyor. Ruh. Ruh nedir? İnsan ruhu çıkınca ne oluyor? Ölüyor. Bir kütük gibi oluyor. Bir işe yaramıyor. Hemen efendim senin bebeğinde de olsa üç yaşında, beş yaşında efendim koklamaya kıyamadığın o evladını ruhu çıkınca aman götürün bunu. Nereye götürüyor? Sevmeye kıyamadığın kokar çünkü. Bekletemiyorsun onu. Ya ruh hayat veriyor. İnsandan da iman, İslam, vahiy, Kur'an çıktı mı, he, onun Habibinin yolu çıktı mı, ha öyle kokar gider. Bir işe yaramaz. Rabbim bizi yolunda daim eylesin.